Aksev İletişim'den hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kırılmaz cam nasıl takılır onu size göstereceğim. Yakınlaşalım. Arkadaşlar, kırılmaz cam kutumuzdan bir adet cam ve normal ıslak ve kuru mendilimiz çıkıyor. Buradan bir olan ıslak mendilimizi alıyoruz. Ve cihazımızı siliyoruz ekran yüzeyini. Toz bırakmayacak bir şekilde, leke bırakmayacak bir şekilde bu şekilde üstünden yüzeyinden geçiyoruz. Arkadaşlar, bezimizde de bu şekilde yaparak, ister gözlük bezi olsun, isterseniz normal bez de olsun, bu şekilde yaparak cihazımızın yüzeyindeki leke ve ıslaklık nemlerini alıyoruz. Tam temizliyoruz ve temiz olduğundan emin olmamız gerekiyor arkadaşlar. Ve şu an ekranımızı güzel bir şekilde temizledik. Arkadaşlar, kırılmaz camımızı güzel bir şekilde açıyoruz. İki elimizle böyle güzel hoparlör kısmını boyutlandırma olarak güzel bir şekilde ayarladıktan sonra elimizi bu şekilde bırakıyoruz. Aynı şekilde bezimizle elimizle bu şekilde üstünden geliyoruz. El lekelerinde, normal üst düzey lekelerinde mecbur bezle almamız gerekiyor daha temiz olması için. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere kırılmaz cam değişimimiz gerçekleşti. Bu tüm cihaz modellerini yapabilirsiniz. Teşekkür ederim. Hepinize iyi seyirler.